Tamam, söyleyeyim. Ebru ablası, Ömer Faruk seni Instagram'dan takip etmiş. Sen de onu geri takip eder misin diye soruyor. Tabii ben de hemen geri takip edeyim Ömer'i. Ettim. Tamam mı Ömer? Aa, yorum yapmışsın. Abla fotoğrafta çok güzel çıkmışsın. Teşekkür ederim. Çok tatlı. <laughs> Öyle işte biz. Ah. Abi yorum daha yapmış. Abla çok güzel çıkmış. Sağ ol Ömer'cim. Teşekkür ederim. <laughs> Abi yorum daha yaptı Ömer. <laughs> Ha, son 3 seneki bütün gönderilerime yorum yaptı Ömer. Aferin Ömer'e. Abi yorum daha. <laughs> Bize de bekleriz abla. Hadi hoşçakalın. Engelleyeyim şu piçi de.
Engellemiş orospu.
Yapmayız öyle. Ebru, sen Instagram'dan engelledin mi Ömer'i yavrum? Hayır, yok abla, engellemedim ben herhalde. Dur bakayım.
Yalan söylüyor
Nedir böyle ne ay? Bir bak bakalım.